İsrail'in sosyal medya üzerinden yürüttüğü propaganda ağına dair yeni belgeler de ortaya çıktı. Edinilen bilgilere göre İsrail sosyal medya fenomenlerine yüksek miktarlarda ödeme yaptı. Haziran ve Kasım aylarını kapsayan süreçte fenomenlere İsrail'i övsünler diye toplam otuz sekiz milyon lira aktarıldığı belirlendi.
Belgelere yansıyan bedeller gerçekten çok korkutucu. Çünkü paylaşımların, özellikle kişi başına verilen ücretlerin üç bin ila yedi bin dolar arasında olduğu ifade ediliyor.
İsrail'in Gazze katliamı sürüyor. Katliam sadece Gazze şeridinde değil, sosyal medya platformlarında, sanal dünyada da devam ediyor. İsrail dijital platformları bir algı silahı olarak kullanıyor.
Sosyal medya, küresel ölçekli yapı, dünyada var olan gelişmeleri, Gazze ve Filistin'de yaşanan dramı dünyaya aktarmamak, dünyanın durmasına engel olmak için sosyal medyayı kullanıyorlardı.
İsrail'in propaganda faaliyetlerinde sosyal medya fenomenleri de dahil oldu. Bir araştırmacının raporuna göre İsrail Dışişleri Bakanlığı'na bağlı bir firma fenomenlere yüksek ücretler ödedi. Gerekçe İsrail'i haklı göstermek ve övmek.
Fenomenlerle anlaşma sağlayarak özellikle devlet kurumlarına bağlı ajansları burada kullanıyorlar ve özellikle sosyal medya fenomenlerine belli bir ücret ödeyerek kendi reklamlarını yapmasını ve tam tersi bir şekilde İsrail'in çok daha mazlum ve masum olduğunu ifade edebilmek amacıyla kullanılıyor.
Belgeler kesilen faturaları gözler önüne serdi. Haziran ve Kasım ayları arasında on sekize yakın fenomenin üreteceği içerikler için yaklaşık dokuz yüz bin dolar yani otuz sekiz milyon lira harcandı.
Hamas terörist olarak gösteriliyor ve burada İsrail mazlum olarak gösterilmiş oluyor. Zaten biliyorsunuz sosyal medyaya baktığınızda da hep Gazze lehine ya da Filistin lehine yapılan paylaşımların ya da orada var olan gerçeklerin hep sansürlendiğini görmüştük.
Projeye Esther adı verildi. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ise sosyal medyayı yeni bir savaş aracı olarak tanımladı. TikTok ve X için satın alma işlemleri sürüyor dedi.
And the most important ones are the social media.
Ve şu anda devam eden en önemli şey satın alma işlemi. TikTok. TikTok bir numaralı. Bir numaralı. Ve umarım gerçekleşir. Çünkü sonuçları önemli olabilir. Ve diğeri, en önemli olan diğeri ne? X. Çok iyi. Ve biliyorsun, Elon'la konuşmalıyız. O bir düşman değil. O bir dost. Şimdi onunla konuşmalıyız. Eğer bu ikiliyi elde edebilirsek çok şey kazanırız.
Biliyorsun Netanyahu'nun da sosyal medyayı çok ciddi eleştirdiği görülüyor. Yani burada aslına bakarsanız sahada ciddi bir kıyım ve katliam gerçekleştirirken sosyal medya mecralarına da aba altından değnek gösteriyor.